<laughs> Vallahi iki artı iki. iki artı iki. <laughs> Pek böyle iyi başlayamadık ama hala spinlerimiz var değerli arkadaşlarım. Gates of Olympus çok değişik bir oyun. Enteresan bir oyun. En son nasıl böyle büyük bir kazanç sağladığımı yakından takip eden arkadaşlarım görmüşlerdir. Hiç aklımın ucundan geçmediği bir anda geldi. Öyle de bir oyun değerli arkadaşlarım. Öyle de fantastiko. <laughs> Dedem değdirdinko. <laughs> Nasıl dedem? Yok artık dürlüğünü yedim üç çocuğu. Ah tut işte şunu. Ah kavrayamadım. Kavrayamıyorum. <laughs> Tutamadık enseden, çok güzel bir çarpan değerli arkadaşlarım. Biraz istediğimiz gibi başlamadık sanki. Bir şey yaparlar mı bari? <laughs> Yapmasalar bari daha doğrusu. Gerçekten sıkıntılı ya. Bakalım yine bir son dakika golü gelir mi? Gelen giden yok. Mu acaba? <laughs> Oh, dayanamaz cazibeme. Cazibeme dayanamaz. Eridi eridi. Krem peynir. Krem şanti. <laughs> Yok yok. <laughs> Güzel biraz kurtardık değerli arkadaşlarım. Önerdiğim, oynadığım kaliteli güvenilir sitelere şu an izlediğiniz videonun altındaki yorumlar kısmından üye olabilirsiniz. Link üzerinden üye olabilirsiniz. Herhangi bir sorun yaşamazsınız değerli dostlarım, abilerim, ablalarım, kardeşlerim. Ha oldu ekstra bir sorun yaşadınız. Her daim yanınızda olduğumu unutmayın ama sorun yaşayan arkadaşımız da yok denecek kadar az olduğunu da bilelim değerli dostlarım. Aynen altı yüz on beş kayme. Money money. <laughs> Üstte ikinci satın alımımızı yapıyoruz. Bu, bu satın alımda biraz daha iyi başladık gibi değerli arkadaşlarım. Az önceki zararı da çıkartabiliriz. dört lira zararla başladık. Heyecan dorukta önerdiğim yerlerden bahsettim. Aldık mı vaziyetleri? Yanacak mı buralar değerli dostlarım? <laughs> Congo mu var? Congo var, en sevdiğim. Onu. At bir tane kum saati, iki tane işte. Geldi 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 geldi. <laughs> Değdirdinko. <laughs> Çukurdat çukurdat biraz daha köşeden. <laughs> Şıkkır şıktır. Sensational. Pam pam. <laughs> Değişik hard turizm yolda. Hard turizm yollarda. Umarım devamında gelir, bir değdirdim dayanamadım. Yine güzel çarpan var değerli arkadaşlarım. Attık mı like'larımızı? Aldık mı vaziyetlerimizi değerli dostlarım? Yağlama ekibi. Yağlama ekibi neredesiniz? <laughs> Saplıyoruz, neredesiniz? Devam önemli tabii. Güzel çarpan var, yazık etmeyin değerli arkadaşlarım. Ah. Ah var vah var. Güzel bir dört çarpan daha geldi. Biraz devam ettir burayı. Ano <laughs> yirmi dört çarpan oldu. beş spinimiz var. Umarım son dakika biraz böyle açılır değerli arkadaşlarım. yirmi dört çarpan boşa gitmemiş olur değerli dostlarım derken buraya bir şeyler düştü. Bu turkuaz geldi mi? Ah zalimin oğlu gösteriyor vermiyor. Öttürmüyor. Kız! Ayşo! Ben belki zararımızı kapatacağız gibi ama biraz daha iyi olabilirdi ya sanki, değil mi? Son iki spin.
Bence çok çok daha iyi olabilir değerli arkadaşlarım ama biraz bir faşoluk yaptı. Farkındayım. Farkındayım böyle ağır bir faşoluk, böyle bir çarpın at. Kaldır dedem, yardım edek dedem. Biraz işkillenmeye başladım. Biraz vites düşelim değerli arkadaşlarım. Çok bir zararımız yok ama aradığımızı bulamadık. Bence biraz kötü oldu ya. Bu son iyi bir çarpan vardı. Şöyle iki yüz üç yüz x falan böyle enseden tutaydık iyi olurdu. Fena değil. üç yüz elli kayme. Nasıl geçiyor gününüz değerli dostlarım? Büyük kazançlarınızı, maksimum kazançlarınızı, max winlerinizi bana yine Telegram kanalımdan ulaştırabilirsiniz değerli arkadaşlarım. Bilginiz olsun. Üzülecek şekilde bu oyunları oynamıyoruz. Görüyorsunuz. Nelere rağmen yeri geliyor bir lira kazanamıyoruz. Bak üzerine koyamıyor. <laughs> Koyamıyor. Biraz hissettim kötü geçeceğini ama bu kadarını da tahmin etmemiştim ya. Vallahi bu kadarını tahmin etmedim. İşler sıkıntıko. <laughs> Vallahi işler sıkıntılıko değerli arkadaşlar. Bir de indireyim bakayım şöyle. Hala sıkıntılı değerli arkadaşlarım. Ne yapsak bilmiyorum. Tutacak yer de yok gibi. At bir tane scatter. Sever misin scatter? Bayılırım bayılırım. Alo. Alo alo. Haydi. Uzatmanın altında bir şeyler olabilir mi değerli arkadaşlar bilmiyorum. Tahmin etmesi zor. Ah, tutamıyorum şu büyük çarpanları bugün ya. Bugün biraz performans düşüklüğü yaşıyorum herhalde. Sonunda tuttuk ama kaç spin kaldı? Bu durmuş gibi ama değil mi değerli dostlarım? <laughs> Sallıyor kuyruğu. Kuyruğu sallıyor dedem. Kuyruğu sallıyor dedem. Buradan yürümez ki ya. Bu güzelim çarpanlar. Zararımız da bayağı oldu. Şöyle yapalım. Bir tık daha düşelim. Savaşacak paramız kalsın. dokuz bin liraya, dokuz bin liraya yakın zararımız var ama çılgın dönüşlerimiz de bir hayli fazla değerli olsun. Bir bakmışsınız lop etmiş. <laughs> Bir bakmışsınız bam etmiş. Bir bakmışsınız <laughs> yapıştırdık o. Yapıştırdık olmuşuzdur. Yapmışızdır daha doğrusu. Hadi Cenabettin oğlum. Cenabettin yoracak bizi bugün ya. Bu niye böyle on atıyor, yirmi atıyor ama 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 at oğlum bir çarpan. Tam zaman hazırım. Ayaklandım. Can çarpanı seveyim senin. Oyun bitmiş, daha iki çarpanı yeni gördük. Sıkıntı devam ediyor değerli arkadaşlarım. Moral bozmuyoruz. Çılgın dönüşlerimiz var. Savaşmaya devam. Zaten benim zaten benim kör kör talim. Savaşmadan da para kazanamıyorum. Yalnız bugün bir tuhaflık var. Çok büyük çarpan alıyor. Ya işte şaka falan bir yana. Ama para yok değerli arkadaşlarım. Kuru kuru gidiyor. Bir de direkt bakalım şöyle. Bakalım. Haydi bakalım. Haydi bakalım. At oğlum bir çarpan şunu artık. Kaldır dedem. Kaldır dedem. Yardım edek dedem. Haydi. <laughs> Hep bir elden. Yardım. Ah.
Çok sıkıntılı oldu. Şöyle yapalım değerli arkadaşlarım. Biraz daha düşelim. Bence savaşacak paramız kalsın. Zararımız on üç bin liraya kadar buldu. Tamam, belki böyle bir rekor kazanç, böyle büyük bir kazanç sağladık ama olmadı o ya. Yes! Ayşo! Haydi oğlum. Kızım işte. Aşkım aşkım. Aşkım aşkım haydi. Güzel iki çarpan oradan geldi. Bir sarı. Bir şeyler gelir mi değerli arkadaşlarım? on üç spin. Artık son şanslarımız. Burada tekrardan şöyle bir iki yüz x alarak sağlara dönebiliriz. Tekrardan şöyle uyuyan devi uyandırabilir. Arkaya geçebiliriz belki. Önemli. Ha komşu. Ha komşu. Haydi. Ah, ah işte bu ya. İşte bu kadar. Bir tane işli gelmez mi? Dayanamaz ki. <laughs> Sal kendini. Sal böyle. <laughs> Çırpıştır. <laughs> Çırpıştır. <laughs> Çok komelli yap dedem. Haydi. Yanacak buralar değerli arkadaşlarım. Umudum var. Bakın umudum var, onu söylüyorum. Kesinlikle umudum var. Şaşırtma beni dedem. Bir beş daha geldi, on sekiz çarpan. Dolu dolu çarpanlar dolu dolduruyor ama. Para yok değerli dostlarım. Para yok saygıdeğer dostlarım. Money yok, money yok, money money. Money money. Aynen money money dedem. At iki tane ondan. Güzel. Bir tane kupa gelmez ki. Geldi vallahi. <laughs> Biraz suyundan koydum köşe. Köşesi niye kuru? Yalama ekibi neredesiniz çılgınlar? Ohoho. Şıkkır şıkkır. Sensational. Bam bam. Hard turizm yollarda. <laughs> Ano devam et devam et. yirmi yedi çarpan yine boşa gidiyor. Biraz daha iyi olabilirdi ama ya. Yine aynı senaryo değerli dostlarım. Yine aynı senaryo mu değerli arkadaşlarım? Olsun. <laughs> Çok şıkır. Çok şıkır. He, o zaman şöyle yapalım. Nasıl yapalım ya, kestiremiyorum. yedi bin liraya kadar düştük zaten. Merdiven şeklinde ilerlemeye çalışalım. Üstü öder mi kısmı biraz biraz soru işaretlerim var ama değerli arkadaşlar. Şöyle birkaç satın daha yapak ya. Böyle de bırakamıyorum ya. Hastalık kötü. <laughs> Dedem kollaman lazım. Nereyi? Nereyi? Nereyi söyle bakayım. Sever misiniz? Sabah mı koyarsınız? Değerli yorumlarınızı bekliyorum değerli arkadaşlarım. Sizleri de çok seviyorum. Destekleriniz ötürü hepinize teşekkür ediyorum değerli arkadaşlarım. Ulan var ya, düşecektim vites aslında ya. Düşecektim ama belki şaşırtır bizi sonradan. Ondan resmen sütçü bey, totişi sallayan sütçü beygir gibi başladı değerli dostlarım bu. Tam totişi sallayan sütçü beygir gibi başladı ya. yedi spin var. Buradan iki üç bin alsak bari. Dedem Deydidiko yapmasar bari dedem. Of çok kötü oldu yalnız bu son satın alım değerli arkadaşlarım. Ben kötüsünü hiç düşünmemiştim. Tam kötü geçebilir diye düşündüm ama bu kadarını düşünmemiştim. Çok sıkıntı. Sıkıntı. Vallahi öyle.
O yüzden şöyle yapacağız değerli arkadaşlarım. Ya Hero ya Mero modunu açtım. Biraz ayarım bozdu, son beş binlik satın alın. Kapattım gözleri. Ya verecek ya verecek. Dedem katarsam önüme, alırsam önüme, alırsam önüme. Ben aney diye gezersin. <laughs> Gezdirir miyim? <laughs> Kırar mıyız bu table'ı buradan değerli dostlarım? Yeni böyle güzel bir dönüş, güzel bir kazanç sağlayabilir miyiz? Pek biraz umutsuzluğa kapılmaya başladım mı? Yok, çok da başlamadım. Bir de Diko yok. O zaman işler sıkıntı. Bir psiketer gelir mi? beş çarpan geldi. dokuz spinimiz var değerli arkadaşlarım. Belki dedim şöyle bir iki yüz x falan alırız. Kasayı toparlarız. Belki dedim başka bir şeyler olur. Onu da bulamadık değerli arkadaşlarım. Burası çok güzel mesela. Buraya bir çarpan atarsan çok tatlı olur. <laughs> Kustu. Kustu kustu. <laughs> Kustu kustu. <laughs> Onu demeyeyim. Şıkkır şıkkır. Sensational. Bam bam. <laughs> Sabah koyamam. Zori dedem zori. Devam çok önemli değerli arkadaşlarım. Şu kasayı en azından bir toparlayayım çünkü bütün şansımızı bu satın alımda kullanmış. Ya yine aynı senaryo ama ya. Kullanmış olabilirim. Of. Yordun beni ya. Vallahi yordun beni ya. Yazık günah ya. Neyse buna şükür diyelim mi? Diyelim tabii ki. Şöyle bir satın alım daha yapalım. Saçmalarsa bırakırım. Başka bir oyunda şansımı da deneyebilirim diye de eklemek istiyorum değerli arkadaşlarım. Haydi bir tane like atalım. İbrahim. Giy oğlum dişleri. Yıkayacağım bak. Söz hortumlu. Haydi bir çok komedi yapalım. Yine aynı senaryo olabilir. Az önceki senaryonun aynısı. O beş binlik satın alımdan bahsediyorum. Umarım öyle bir şey olmaz değerli arkadaşlarım. İyice ayarımız kaçmaya başladı. Gel gel yapıyor ya. Gel gel yapıp kucağa alıyor. <laughs> Kucağa alıyor. Vallahi işler sıkıntı. Oraya mor geldi. Biraz çarpan gelsin ama çok eksiyiz ya çarpan konusunda. Tüh senin yapacağın işi ben. Yani duracağım normalde ama durmanın bir mantığı yok değerli arkadaşlar. Bir satın alım daha yapalım ama gerçekten yine büyük bir hayal kırıklığı yaşatmadı desem bana yalan olur. Kapattım bir daha gözleri. Yap gürültü ne olacaksa olsun. Pek umudum kalmadı. İnşallah benim sizler daha iyisini kazanırsınız diyorum değerli arkadaşlarım. Haydi komşu. Umutlandır bizi tekrardan komşu. Ham ham yapak. Ham ham.
Dedem kaldır şunu artık ya. Oh be. Olur, fena başlamadı değerli dostlarım. En azından kenarda köşede çarpan var. Önemli bildiğiniz gibi özellikle bu tarz oyunlarda. Bir değdirdik o. Buradan bir şey çıkar mı? Güzel, fena değil. Başka? Dolduruyor mu köşeye? Yağlama ekibi! Neredesiniz kardeşlerim? Ufak ufak. Ufak ufak sulayın. <laughs> Kuru yer kalmaz. Yine hazırlıklı olalım. Ne olur ne olmaz. Kim bilir. Bir bakarsınız karıştır buralar. Öyle bir oyun. Değerli dostlarım bir bakmışsın iki yüz elli x. Lop etmiş ortaya. Tam böyle ortaya. Tam böyle ortaya. on dört çarpan altı spin yirmi bin lira büyük bir kasamız vardı. Mega bir kasamız vardı. Aradım bulamadım değerli arkadaşlarım. Hala da bulamıyoruz. Buradan bir şey değişir mi? Bilmiyorum. yüz x'i bile bulamadın yani. Ne değişecek ki burada? Yani bir daha bir üç binlik alalım ama cacık olmayacak belli oldu değerli arkadaşlarım. Bugün de böyle olsun diyeceğiz. Önümüzdeki maçlara bakacağız. Zaten fazlasıyla kazandık ama yine de üzücü tabii ki. Yani kazandık diye. Kazandık diye tabii ki öyle değil bu işler. Tabii ki üzücü. Kayıp yaşamak her, her zaman üzücü değerli dostlarım. Hep ne bak. Yine böyle. <laughs> Dalın tepesindeki, dalın tepesindeyiz gibi bir durum var. Yine de bir sonunu görelim mi? Görelim tabii ki değerli arkadaşlarım. Kamu spotunu yaptık. Üzülecek şekilde oynamayın. Görüyorsunuz. Tekrardan altını çiziyorum. Desteklerin için teşekkür ediyorum. Önerdiğim, oynadığım kaliteli güvenilir sitelere şu an izlediğiniz videonun altındaki yorumlar kısmından da ulaşabilirsiniz. Link üzerinden üye olabilirsiniz değerli arkadaşlarım. Herhangi bir sorun da yaşamazsınız. Yaşarsanız da yanınızda olduğumu da unutmayın ekstra olarak. E buradan bir şey çıkar mı? on iki çarpan sekiz spin. Nice diyelim. Biraz farm da yapabiliriz belki. Sıfırı göreceğim ya. Tam bu saatten sonra treni <laughs> cuf cufu kaçırdık değerli dostlarım. O yüzden tabii ki sıfırı görmeden ben gitmem. Çılgın son dakika dönüşlerimiz de var. Belki öyle, belki öyle bir şey denk gelir diyeceğim ama hiç istemiyor ya oyun. Yani buraya çarpan atmamasından anlayabilirsin değerli arkadaşlar. Çok net belli yani. Sonra son iki. Son spinler de hiç ödemeyi sevmiyoruz ki. Sevmiyor ki zalimin oğlu. Zalimin oğlu sevmiyor ki son spinlerde ödemeyi.
Şöyle yapalım değerli dostlarım. Bence sapla modeli yapalım. Bir tane böyle deneyelim. Bir tane böyle. Ho! Ho! Bam bam geliyor. Sil baştan. Alo, bir de güzel şöyle güzel bir kazanç. <laughs> Değerli dostlarım böyle bu işler. <laughs> Film tadında. Cüh cüh başlıyor. Aldık mı vaziyetleri? Hadi değerli dostlarım zaten like atak totem yapalım. <laughs> Hiç aklım ucundan geçme. Yine bir andayız. Umarım bu umarım aradığımızı buluruz artık. Umuyorum. Umuyorum, istiyorum. Necip gibiyim. Çok omelli istiyorum dedem. <laughs> Haydi aşkım. Haydi aşkım. Kız. Haydi. Çok iyi. Çok iyi. Çok muazzam. Biraz daha çarpan. İyi, fena değil değerli arkadaşlar. Bir de buradan dönüyormuş yeni bir tarih. iki yüz x diyorum. Fazlasına gözüm yok. Şöyle bir ödüllendirek kendimizi. Şöyle bir ödüllendirek kendimizi dedem. Yanarız. Ama bulamıyoruz ki aradığımızı. Yazık vallahi. Son, <laughs> bence son şanslarımız ya. Bütün şansımızı bugün burada kullandık. Bana sorarsanız. Yapacağın işi seveyim ya. Ama neyse. En azından bir satın alım yapacak paramız oldu değerli arkadaşlar. Yapıştı Diko. Haydi. Kapattım gözleri. Güzel oluyor öyle. Tekrar altı bin liraya çıktık. Son bin sekiz yüz liramız kalmıştı. Bir sapla denedik. Öyle bir sapladık ki tekrar altı bin liraya kadar çıktık değerli arkadaşlarım. Devam önemli. Döner miyiz buradan yeni bir tarih. Drink drink. <laughs> Drink drink istiyorum dedem. Dedem drink drink. <laughs> O drink o. Aynen. Taç mı? Ah ah, taçın altı şey kırm. Tacın altında şey var ya. Of of of. Güzel güzel güzel. Nice. Nice G beş kaplumbağası seni. <laughs> Cüf cüf haydi. Güzel değerli dostlarım, gerçekten çarpanlara tatlı gelmeye başladı. Oradan iki tane yeşil geldi mi? altı oradan on beş. <laughs> on spinimiz var. elli x'i geçtik değerli arkadaşlarım. Heyecan dorukta her zaman olduğu gibi. Çılgın bir dönüş yapmaya çalışıyorum. Böyle bir tarih yazmaya çalışıyorum değerli arkadaşlarım. Kasayı kurtarsak yeter. Kasayı kurtarsak yeter. <laughs> Değil mi dedem? <laughs> Oh, iki bin dört yüz lira buradan geldi. Muazzam yüz x'i bulduk. sekiz spinimiz var. yirmi çarpanımız var. yirmi bin liralık bir kasayla gelmiştik. Sıkıntılı Sıkıntılı bir süreç içerisindeyim değerli arkadaşlarım. Hatta sonu görmek üzereydik ki ufak böyle ufak böyle bir heyecanlandık tekrardan. Umarım kursamda kalmaz dedem. Umarım kursamda kalmaz dedem. Haydi. İki tane yüzük. Bir çarpan.
Of çok yordu ama beni ya. Vallahi çok yordu. Ne lazım buraya? Bir çarpan at lütfen. Lütfen sıkıyor. Sıkıyorum. Sıkıyorum, kıracağım. Yok ya, bir cacık olmayacak değerli dostlarım bundan herhalde. Bir daha yapıştırıyorum inatla. İnatla. Ama ya bir faşomatiklik var üzerinde, farkındayım. Farkında değilim zannetme. İbrahim giy oğlum cücüşlerini artık. Güzel çarpanlı başlayak. Bir daha değdirdik o. Ah. Buradan bir şey çıkar mı? Yine gösterip vermeme modunu açmış değerli dostlarım. Olsun. Moni dışı güzel bir video oldu ama monisiz, yani yemeksiz tuz gibi bir şey olacak gibi duruyor. Bakalım. Yine de böyle yine de böyle sabırlı bir şekilde değdiriyorum. dört spin kalmış. Size de çok seviyorum değerli arkadaşlarım. Bütün sınırları zorladık. Bütün sınırları zorladık ama olmuyor. Ya tutarsa hesabı, bu saatten sonra bir çocuk olmaz dediğim gibi. Zaten bonusa bile girdik. Ama birkaç tane deneyelim. Belki yolunu şaşırırsın. Şaşırsan dedem. Size de çok seviyorum değerli arkadaşlarım. Like yorumlarınızı bekliyorum. En yakın zamanda görüşelim diyorum. Bir çarpan be. Ah ulan, ah ulan bir çarpan be. Ulan bir o. Bir daha söyle. Bir bundan. <laughs> Hayda. Hayda. Kız. Deli. Bu neymiş böyle? <laughs> Yanıyorum. Yanıyorum. Haydi dedem ver. Dedem yakak burayı komple. Hakkını verek şunun artık. Yemin ediyorum böyle bir şey belki de ilk defa başıma geliyor değerli arkadaşlarım. Yeni bir tarih mi yazacağız değerli dostlarım? Bize yakışır şekilde, bize yakışır şekilde yeni bir tarih mi yazacağız değerli dostlarım? Vaziyetleri aldım kolu bacağı, kafayı kafayı. <laughs> Ben arkadayım, geçiyorum. Geçiyorum, merdiveni getirin, tırmanacağım. Haydi. Tırmanıyorum. Yalama ekibi hazırlıklı olalım kardeşlerim. Lütfen dedem ya. Lütfen dedem, yordun beni bugün ya. Evet. Aynen. Öyle dalgalı gel. <laughs> Bir de buradan kâr yazıyormuşuz. Bir yüz x bile alsak değerli arkadaşlarım. Yani sıfırdan dönerek hem yirmi bin liramızı kurtarıp hem de ufak böyle günlük böyle tatlı bir kazanç sağlamış olduk mu? Olduk değerli arkadaşlarım. Yazdık mı tarihi? Yazdık değerli dostlarım. Bize yakıştı mı? Yakıştı değerli arkadaşlar. Tam bizlik.
Oh rahatladım ya. Vallahi rahatladım. Bu neymiş böyle ya? <laughs> Ne kadar tatlı. <laughs> Hoş hoş. Hoş hoş. Tam çokomelli. <laughs> Size de çok seviyorum. Muazzam döndük. Bence yeter değerli arkadaşlarım. Daha fazla belam aramak istemiyorum. Biraz dedem iki tane yüzük. Yüzük de geldi. Bir çarpan kaldır dedem, yardım edek. Haydi dedem, yanıyorum dedem. Lütfen dedem. Yakalım burayı dedem. Şıkkır şıkkır. Sensational. Zaba koyamam. Sorry. <laughs> Sizi çok seviyorum değerli arkadaşlarım. En yakın zamanda görüşelim diyorum. Hem tarih yazdık hem son altı yüz liradan rekor bir dönüşle elli iki bin liraya kadar çıktık ve üzerine otuz iki bin